Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de nasıl hızlı bir şekilde ustalık görevlerini bitirebileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. İlk öncelikle arkadaşlar bu şekilde bir seviyelerden oluşan bir deste yapmanız gerekiyor ve ustalık e, görevi kasacağınız e, iki kartı da ya da bir kartı da böyle koymanız gerekiyor.
Vay canına!
üç kart yapmayın yüksek seviyeli, yoksa daha iyi rakipler çıkıyor karşınıza on bir on iki seviye. E, bu şekilde arkadaşlar parti modunda birebir müsabakaya giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşıda üç seviye bir adam var ve biz on bir seviyeyiz. Yani bu şekilde hızlı bir şekilde e, ustalık görevlerini kasabilirsiniz. Gerek hasar görevleri olsun, gerekse e, maç kazan görevi olsun. Bu
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
şekilde kulübecilik yapacağım ben biraz. Bu şekilde bayağı bir ustalık görevi, görevi kastım arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. on altı kart sanırım.
Tabii efendim.
Bu binalar, bu binalarla beraber on sekiz bine yakın bir altın birikecek. Diğer Clash Royale videolarında da bunu harcayacağız. Ana destem olan e, mezarlık destesini geliştireceğim. Seviyelerini. Bu videoda aslında böyle e, kısa bir Clash Royale videosu gibi oldu. Şu şekilde önden atacağım Goblin kulübesine. Rakip de yani fena vurmamış bize. bin yedi yüze kadar düşürmüş üç binlik kuleyi. Tabi böyle maç kazanmanız gerçekten zor arkadaşlar. Bazen karşınıza beş altı seviyelik kartlar olan rakipler falan gelebiliyor. Bu şekilde bir seviyelerle zor alıyorsunuz ama evet, rakip çok efsane bir vuruş yaptı şu anda bize. Nasıl kazanacağız bilmiyorum o oklardan sonra. Şöyle havanımızı koruyalım. Evet. dört seviye minyonlara kadar tek atabiliyor ana kulemiz, şey, e, prenses kulemiz arkadaşlar. Bu da güzel bir avantaj. Şöyle goblin kulübesi, şöyle de fırın. Mini P E Kkka'yı da hiç vurdurtmadan arkadaşlar öldürebiliyoruz. Dev kartopuyla, yani bir seviye kartopu atsan e, geriye sekmesiyle beraber direkt alabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz işte arkadaşlar.
Bu videoda da bunu gösterdim. Bayağı bir goblin çıkardık orada. Ana kuleye kalamayız gerçi bu saatten sonra da şöyle e, kulübe dikmeye devam edelim. Belki diğer kuleyi de alabiliriz yirmi saniye içerisinde bir. Şöyle dev kartopunu da atalım. Geliyor mu diğer kulede? Az kaldı aslında, alabiliriz. Güzel. Şimdi beş saniyede ana kule çok imkansız ya gerçekten. Alırsak kanalı satacağım diyecektim, alamadık. İyi, güzel oldu. Fluffy. Oo, büyülü sandık. Güzel.
Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Videonun şansına büyülü sandık kazandık. Çok güzel bir bitiriş oldu videoyu. Büyülü sandığı hatta şimdi açacağım arkadaşlar. Şu şekilde sandık anahtarıyla. Sizi kırmak istemiyorum. Belki merak edenler olur aranızda. Yarasalar, şövalye, serseriler, silahşör. Efsanevi çıkıyor. Ne geliyor? Bu, buz büyücüsü istiyorum aslında ama. Her videoda buz büyücüsü istiyorum ve büyülü okçu çıktı. Keşke bizde olmayan bir şey çıksaydı. Ee, bu şekilde arkadaşlar Goblin Kulübesi'ni de gördüğünüz gibi tamamladık. Burada bir sürü kart e, şeyi var. Şimdi bakalım bizde ne eksikmiş? Ne çıkabilirmiş? Elektro büyücü, oduncu falan filan. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.